Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı Kasım ayı örnek sorularını çözeceğiz. Bu arada sınavda sorumlu olduğunuz bütün derslerin videolarını paylaştım. Organik Fen kanalıma gelip bu videoları mutlaka izleyin arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuz diyor ki, rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınca doğru olan hava hareketidir. Basınç farkı rüzgarın hızını etkiler. Rüzgarın hızını ölçmeye yarayan anemometre düzeneğini evdeki atık malzemeden yararlanarak oluşturabiliriz. Bu düzeneği hazırlayan bir öğrenci bir hafta boyunca bardakların dakikadaki dönüş sayılarını yukarıdaki çizelgeye kaydetmiştir. Buna göre 1. Cumartesi günü düzeneğin çevresinde basınç farkı oluşmamıştır. Bakalım, cumartesi basınç farkı oluşmadığı için bardakların dakikada dönüş sayısı 0. Demek ki basınç farkı oluşmamıştır. Birinci seçeneğimiz doğru. 2'ye bakalım. Havadaki basınç farkının en az olduğu gün salıdır diyor. Salıya hemen bakalım. 24 dönüş yapmış. Bu da gördüğünüz gibi en az olduğunu göstermiyor arkadaşlar. Bu tabii ki de yanlış. Evet, üçüncü seçeneğimize bakalım. Bardakların dönüş sayısının artması rüzgarın hızlı olduğunu gösterir. Bu da tabii ki doğru. Rüzgar ne kadar hızlıysa bardaklar da o kadar dönüş yapar. Dolayısıyla 3 de doğru. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. İkinci soruyla devam edelim. Bir araştırmacı yaşadığı yerdeki hava olaylarını gözlemlemek istemiştir. Bu amaçla 4 gün boyunca aynı saatte hava olaylarını gözlemleyerek çizelgeye kaydetmiştir. Ancak daha sonra çizelgeyi kontrol ettiğinde bir hava olayına ilişkin gözlemini yanlış kaydettiğini fark etmiştir. Bu araştırmacının hatalı işaretleme yaptığı gün aşağıdaki de hangisidir? Hemen bakalım. Birinci gün hava bulutlu. Bulutluysa sağanak yağış olabilir mi? Olabilir. Rüzgar olabilir mi? Olabilir. İkinci gün yine bulutlu. Kar yağışı olabilir mi? Olabilir. Bunda da sıkıntı yok. Üçüncü gün bakalım, hava açık. Ama ne demiş? Sağanak yağış demiş. Havanın açık olduğu bir günde sağanak yağış olmaz arkadaşlar. Hatalı işaretleme üçüncü günde yapmıştır. Evet, cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. Dünya üzerinde yarım kürelere göre güneşin doğuş ve batış saatleri farklılık gösterir. Bulunduğu yerde güneşin doğuş ve batış saatlerini gözlemleyen bir öğrenci elde ettiği değerlere ilişkin bir çizelge oluşturmuştur. Bakın, burada bir çizelge var.
Önce sorumuza bakalım. Buna göre öğrencinin verileri elde ettiği yer ve tarih aralığı aşağıdaki hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakın arkadaşlar. Bu tarihte güneşin doğuş saati bu, batış saati bu. Şimdi burada gündüz sürelerini yazdığımız zaman gördüğünüz gibi 10.40'dan 10.55'e doğru düzenli bir artış söz konusu. Hepsini yazmak zorunda değilsiniz bu arada. Bir iki tane yazsanız zaten burada gündüz süresinin giderek arttığını anlarız. Aslında ona bile gerek kalmayabilir. Çünkü ilk gün gündüz süresi ne kadar? 10 saat 40 dakika. Neden bunu diyorum arkadaşlar? Çünkü şıklara baktığımız zaman burada başlangıç tarihleri 21 Aralık, 23 Eylül, 23 Eylül, 21 Mart. Bakın bu 23 Eylül ve 21 Mart tarihleri ekinoks tarihleriydi. Ve ekinoks tarihlerinde gece ile gündüz süresi eşitti. Dünyanın her tarafında eşitti. 12 saat, 12 saat. Peki burada başlangıç gününde, pazartesi gününde gündüz süresi 10 saat 40 dakika. Demek ki 12 saat olmadığına göre bu başlangıç günü kesinlikle bu tarihler olamaz arkadaşlar. Yani B, C, D seçeneklerini bu yüzden zaten eliyoruz. Ama 21 Aralık olabilir mi? Olabilir. Bitiş tarihi 21 Mart olabilir mi? Olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi yavaş yavaş 12 saate doğru yaklaşıyor. Yani bu tarihten 21 Mart tarihine doğru gittiği söylenebilir. Cevap şıkkımız Adana. Evet. Dördüncü soruya geçiyoruz. İkinci üniteyle ilgili bir soru. Hemen bakalım. Aşağıda bir DNA molekülünde yer alan 4 farklı nükleotitin sarmal yapıdaki eşleşmeleri şematize edilmiştir. Şema üzerinde numaralandırılmış nükleotitlerle ilgili verilen ifadenin hangisi yanlıştır? Evet, yanlış arıyoruz. A şıkkına bakalım. Birinci nükleotitteki azotlu organik bazı timin ise ikinci nükleotitteki adenindir. Arkadaşlar biliyoruz ki adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin geliyor. Şimdi bir azotlu organik bazımız timin ise iki de ne olacak otomatik olarak? Adenin bazı olacak. Dolayısıyla bir doğru arkadaşlar. 2'ye bakalım. İkinci nükleotitteki azotlu organik bazı guanin ise bu guanin ise dördüncü nükleotitteki sitozin olabilir. Bakalım sitozin dersek. Birinci nükleotit ne olacak arkadaşlar? Guanin karşısına sitozin geldiği için bu da sitozin olacak. Ama burada 4 tane farklı nükleotit olacağı için 1 ve 4 ikisi de aynı anda ne yapamaz? Sitozin olamaz. Dolayısıyla yanlış cevabımız B seçeneğinde zaten çıktı arkadaşlar. Mesela C şıkkında 3. nükleotitteki azotlu organik baz guanin ise 3 guanin ise 4. nükleotit sitozin olabilir. 4. nükleotitteki azotlu organik baz sitozin ise bu sitozin ise 1 timin olabilir. Bu sitozin ise bu guanin, bunların herhangi biri adenin ve timin olduğu için D seçeneği de doğru olur. Biz zaten B'de yanlışı bulmuştuk. 5. soruya geçelim. Çaprazlama ile ilgili bir soru.
Bezelyede çiçeğin konumu ile ilgili iki çaprazlama yapılmış ve oluşan bezelyenin çiçek durumları şekillerle gösterilmiştir. Bu çaprazlama dikkate alındığında aşağıdaki çıkarımlardan hangisine kesinlikle ulaşılabilir? Burada baktığımız zaman yanda çiçek ve yanda çiçek iki bezelye çaprazlandığında yine yanda çiçek bezelye oluşmuş. Burada ise yanda çiçek ve yanda çiçek bezelye çaprazlandığında uçta çiçek oluşan bireyler ortaya çıkmış. Bakın arkadaşlar, bunu önceki sorularda da yine Milli Eğitim Bakanı defalarca kez sordu. Eğer iki tane aynı karakter çaprazlandığında farklı bir karakter ortaya çıkıyorsa bunun için ikisinin de heterozigot olması gerekiyor. Şıklarımıza bakalım. A şıkkı diyor ki 1 ve 2. bezelyeler heterozigot baskın, 3 ve 4. bezelyeler homozigot baskın genotipe sahiptir diyor. Şimdi buradakiler heterozigot da olabilir, homozigot baskın da olabilir. Sonuçta her ikisinde de yanda çiçek bezelyeler oluşur. Onun için A şıkkına kesinlikle ulaşamayız arkadaşlar. B şıkkına baktığımız zaman 1 ve 2. bezelyelerin çaprazlanması sonucunda çiçekleri yanda olan bezelyelerin oluşma olasılığı %100'dür diyor. Bakın arkadaşlar, homozigot olduğunu bilseydik ikisinin de %100 diyebilirdik. Ama heterozigot olduğu zaman B seçeneğindeki gibi %100 olmaz. Çiçeğin uçta olduğu durumlarda ortaya çıkabilir. Onun için B seçeneğini dedik. C seçeneğine bakalım. İkinci ve üçüncü bezelyeler homozigot baskın, 1 ve 4. bezelyeler heterozigot baskın genotipe sahip. İkinci ve üçüncü beze homozigot baskın diyor. Bunun homozigot baskın olma olasılığı %0 arkadaşlar. Şimdi gel gelelim D seçeneğine. 3 ve 4. bezelyeler çaprazlanması sonucunda çiçekleri uçta olan bezelyelerin oluşma olasılığı %25'tir diyor. Bakın iki tane farklı karakter çaprazlandığında farklı bir karakter ortaya çıkıyorsa bunun ikisi de kesinlikle heterozigottur arkadaşlar. Çünkü heterozigot yani melez olduğunda bakın arkadaşlar çaprazladığımız zaman farklı bir karakter ortaya ne yapar? Çıkabilir. Bunun başka bir ihtimali yok arkadaşlar. Uçta çiçekler çıktı. Bunun da 1 bölü 4 oranından %25 olduğunu burada görüyoruz. Yani doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Altıncı soruya geçiyoruz. Aşağıdaki tabloda bezelye bitkisinin bazı karakterlerine ait özellikler verilmiştir. Bezelye ile ilgili yapılan çaprazlamadan hangi yerinde oluşan bezelyelerin fenotipinde çekinik özellik görülebilir? Bakın arkadaşlar, aslında basit bir soru bu. Heterozigot sarı tohumu demiş. Heterozigot sarı tohumu. Heterozigot olduğu için ikisi de melez, yani büyük A küçük A büyük A küçük A ile gösterelim. Burada iki tane küçük A karşılıklı olarak çaprazlama sonucunda bir araya gelme ihtimali var mı? Tabii ki de var. Dolayısıyla birinci seçeneğimiz doğru. İkinci seçeneğe bakalım. Homozigot uzun gövdeli. Bakın burada uzun gövdeli baskın olduğu için bunu büyük A büyük A ile, diğeri çekinik olduğu için küçük A küçük A ile göstereceğiz. Burada çekinik karakter ortaya çıkma ihtimali var mı? Küçük A küçük A olma ihtimali gördüğünüz gibi yok. Buradaki bütün bireyler arkadaşlar melez olur. Dolayısıyla cevaplarımız içerisinde 2 olmayacak. Üçüncü seçeneğimize bakalım. Homozigot sarı meyveli. Bakın sarı meyveli çekinik olduğu için zaten bu küçük A küçük A ile göstereceğiz. Heterozigot yeşil meyveli için zaten melezlerin hepsi aynı gösteriyoruz. Büyük A küçük A ile gösteriyoruz. Burada bakın küçük A'ların denk gelme ihtimali var mı? Tabii ki de var.
Dolayısıyla doğru seçeneğimiz 1 ve 3, yani C şıkkı. 7. soruya geçiyoruz. Bezelyelerde mor çiçekli baskın, beyaz çiçekli ise çekinik özelliktedir. Aşağıda mor ve beyaz çiçekli bezelyelerle yapılan bir çaprazlama verilmiştir. Bu çaprazlama sonunda elde edilen bezelye bitkilerinin bir kısmının beyaz çiçekli olduğu gözlenmiştir. Bakın burası önemli. Verilenlere göre bu çaprazlamadaki mor çiçekli bezelye kendisiyle aynı genotipte başka bir bezelye bitkisiyle çaprazlanacak olursa yeni kuşakta beyaz çiçekli bireylerin oluşma olasılığı kaçtır? Şimdi gördüğünüz gibi beyaz çiçekli çekinik, mor çiçekli baskın olduğu için bunların genotiplerine bakalım. Bakın arkadaşlar, beyaz çiçekli kesinlikle küçük a küçük a olacak. Ama mor çiçekli hem büyük A küçük a yani heterozigot hem de homozigot baskın olabilir. Ama buradaki açıklama bizim için bu seçeneklerden bir tanesi elememize sebep oluyor. Ne diyor? Bu çaprazlama sonunda elde edilen bezelye bitkilerin bir kısmının beyaz çiçekli olduğu gözlenmiştir. Bakın eğer homozigot baskın olsaydı bu ikisini çaprazladığınız zaman beyaz çiçeklerin oluşma ihtimali %0'dı. Dolayısıyla buradaki mor çiçekli bezelyenin genotipi arkadaşlar büyük A büyük A olamaz. Demek ki büyük A küçük A olur. Buradaki küçük A'lar bir araya gelir ve beyaz çiçekli bezelye oluşur. Hemen bu ikisini yazıp çaprazlayalım bakın arkadaşlar. Çaprazlandığı zaman gördüğünüz gibi bu karakter ortaya çıkıyor ve burada %50 ihtimalle beyaz çiçekli bezelyeler ortaya çıkıyor. Ne diyordu bize soruda? Buradaki mor çiçekli bezelyenin aynı genotipte. Mor çiçeklinin genotipi büyük A küçük A. Bununla aynı genotipe sahip iki bezelyeyi çaprazlayacağız. Hemen bunun çaprazlamasını yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi de heterozigot. Hemen çaprazlamasını yaptığımız zaman ne diyordu? Beyaz çiçekli bir oluşma olasılığı karşı. Bakın burada beyaz çiçekler 1/4 oranında yine %25 olasılık söz konusu. Cevap şıkkımız C seçeneği arkadaşlar. 8. sorumuza geçiyoruz. Bir öğrenci çok sevdiği bitkisinin pembe renkte olan çiçeklerinin zamanla mavi renge dönüştüğünü gözlemlemiştir. Bu sırada bitkiyi sulamak için çeşme suyu yerine kardeşinin bir araştırma için hazırladığı alüminyum sülfat damlatılmış çözeltiyi kullandığını fark etmiştir. Değişik bir hal yani. Bu bitkiyi içinde bahçe toprağı bulunan başka bir saksıya diktikten sonra 2 günde bir çeşme suyu ile sulamıştır. Zamanla çiçeklerin mavi renginin değiştiğini, yeni açan çiçeklerin de pembe renkli olduğunu gözlemlemiştir. Bakın arkadaşlar, burada söz konusu olan aslında anlaşılıyor ki modifikasyondur. Çünkü burada ortam değiştiği için çiçeğin rengi ne oluyor? Değişiyor. Aslında bu ders videomuzda anlattığımız ortanca bitkisinin durumuna benziyor. Nasıl bir durum? Eğer asidik toprakta yetişirse ortanca bitkisi ne oluyordu? Pembe ve kırmızı tonlarında açıyordu. Bazik toprakta yetişirse mavi tonlarında çiçek açıyordu. Yani buradaki gerçekleşen olayın modifikasyon olduğunu görmüş olmalısınız. Hemen seçeneklerimizi okuyalım. 1. Alüminyum sülfat damlatılmış çözeltiyle sulama bu bitkinin çiçek renginden sorumlu gende mutasyona neden olmuştur. Bakın buradaki modifikasyon olduğu için mutasyonla ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Sadece ortam değişti yani. 2. Çeşme suyu ile sulanan mavi çiçekli bitkinin yeni açan çiçeklerinin pembe renkli olması modifikasyondur. Tabii ki seçeneğimiz bu doğru arkadaşlar.
3. Toprağın alüminyum sülfat damlatılmış çözeltiyle sulanması bitkide varyasyona neden olarak yeni bir türün oluşmasını sağlamıştır. Burada varyasyon söz konusu değil arkadaşlar. Yani 1 ve 3 yanlış. İkinci seçeneğimiz doğru. Evet, cevap şıkkımız B seçeneği arkadaşlar. 9. soruya geçiyoruz. Bir sınıftaki öğrenciler bilimsel bir dergide yer alan aşağıdaki metni incelemiştir. Buna göre aşağıdaki de hangisi metindeki sürü oluşturma ile sağlanan faydaya benzerlik göstermez? Hemen metni okuyalım. Hayvanlarda sürü halinde yaşamanın en büyük avantajlarından biri tehlikelere karşı daha fazla koruma sağlamasıdır. Sürü halinde yaşayan hayvanlar kendilerine özgü uyarı şekliyle hem tehlike anında birbirlerini uyarır hem de tehlikeye karşı koyarlar. Bu da canlıların hayatta kalma şansını artırır. Bakın burada bir savunma adaptasyonu söz konusu. Şıklarda ne yapacağız? Bunlardan farklı bir durum arayacağız. A şıkkına bakalım. Aralarında geniş bir mesafe bırakarak uçan sığırcıklar bir doğan gördüklerinde aralarındaki boşlukları kapatırlar. Böylelikle avcı konumundaki doğan sürünün ortasına dalmakta zorlanır. Bakın burada da yine bir savunma mekanizması olduğu için buradakiyle çelişmiyor. Aynı sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkı doğru. B'ye bakalım. Misk sığırları bir saldırganla karşılaştıklarında kaçmak yerine kendilerine bir güvenlik çemberi oluştururlar. Yavrular bu dairenin merkezindedirler ve annelerinin uzun kıllarının altında saklanırlar. Bakın yine bir savunma adaptasyonu söz konusu. Buradakiyle çelişmiyor. B seçeneğimiz de doğru. C'ye bakalım. Köpek balıkları yunus yavrularına yaklaştıklarında iki yetişkin yunus gruptan ayrılarak köpek balığının dikkatini kendi üzerlerine çeker ve diğer grup elemanları köpek balığının çevresini sararak darbeler indirmeye başlar. Burada da yine tehlikeye karşı bir savunma mekanizması geliştirmişler buradaki canlılar. Yani C seçeneği de bununla çelişmiyor. Benzer bir durum söz konusu. C şıkkı da doğru. D seçeneğine bakalım. Pelikanlar balık avlamaya daima sürü halinde giderler. Uygun bir koy seçtiklerinde ise sahile karşı yarım bir daire oluştururlar ve bu daireyi daraltırlar. Böylelikle dairenin içine giren tüm balıkları yakalarlar. Bakın burada bir savunma adaptasyonu var mı? Buradaki gibi. Tabii ki hayır. Burada bir avlanma adaptasyonu var. Canlılar burada birlikte avlanma adaptasyonu göstermişler. Yani D seçeneği avlanma adaptasyonu bundan farklı bir durum. Cevabımız D. 10. soru. Öğrenciler fen bilimleri dersinde biyoteknoloji ile ilgili aşağıdaki diyagramı incelemişlerdir. Şimdi bu diyagramı incelemeye kalkarsanız çok zorlanırsınız. Hemen seçeneğimize bakalım. Öğrencilerin aşağıdaki yorumlarından hangisi diyagramda yer alan bilgilerle çelişmektedir? A şıkkına bakalım. Genetik mühendisliği biyoteknoloji yöntemlerini araç olarak kullanan daha geniş kapsamlı bir bilim dalıdır diyor. Genetik mühendisliği biyoteknoloji yöntemlerini araç olarak kullanmaz. Tam tersi biyoteknoloji genetik mühendisliğinin yöntemlerini araç olarak kullanır ve yeni ürünler ortaya çıkartır. Aslında A şıkkında zaten cevabımız çıktı.
Biz yine B, C, D seçeneklerini hızlıca okuyalım. Biyoteknolojideki uygulama ve ürünlerin bir kısmının geçmişi çok eski zamanlara dayanmaktadır. Videolarımızda da bahsetmiştik. Biyoteknolojinin geleneksel uygulamaları yıllar öncesinde yapılmıştı. İşte mayalı hamur, yine sütün mayalaması gibi durumlar geleneksel biyoteknolojiye giriyordu. Onun için B seçeneği doğru. C'ye bakalım. Biyoteknolojik çalışmaları sonucu üretilen bazı ilaçların uzun süreli kullanımı bu ilaçların etkisini azaltabilmektedir. Bakın burada da antibiyotiklere direncin artması, eğer uzun süre kullanılırsa arkadaşlar biyoteknolojinin böyle bir olumsuz durumu ortaya çıkıyor. D şıkkına bakalım. İnsanlara artan beslenme ihtiyaçlarının karşılanmasında biyoteknoloji uygulamalarından faydalanmaktadır. Zaten burada gördüğünüz gibi gıda üretiminde yine biyoteknolojinin birçok alanda yararlanıyoruz. Evet, cevabımız zaten A şıkkıydı. Bir sonraki videomuzda Aralık ayı sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenerek bize destek olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.